Sayın seyirciler, şimdi kameralarımızı Balıkesir'e çevireceğiz. Sizleri 11. Yörük ve Türkmen Şöleni'ne götüreceğiz. Karşımızda İhlas Haber Ajansı Balıkesir temsilcisi Bahadır Demirçeviren var. Yanında ise değerli bir konuğu olacak. 5 gün sürecek etkinliğin detaylarını alacağız kendisinden. Söz sizde ve değerli konuğunuzda.
Balıkesir bu yıl 11. kez Yörük ve Türkmen Şöleni'ne ev sahipliği yapacak. Uluslararası niteliğe sahip bu festivale aynı zamanda Bursa'dan, Adana'dan, Gaziantep'ten de katılımlar sağlanıyor. Şenlikler biraz önce burada temsili bir yörük göçüyle başladı ve ardından da diriliş oyuncularının imza töreniyle devam etti. Bu güzel organizasyonun ev sahibi olan Altıeylül Belediye Başkanı Zekai Kafaoğlu yanımızda. Detayları kendisinden alacağız. Sayın Kafaoğlu, 11. kez Yörük ve Türkmenleri bir araya getiriyorsunuz. Bu organizasyonun detayları ile ilgili bize bilgi verir misiniz?
Tabii daha önceden 10 defa yapılmış bu. Ayvatlar Köy Muhtarlığımız ve federasyonların imkanlarıyla yapılmış. Ama şimdi artık belediye olarak bize bağlandılar. Köy mahalle oldu. Ayvatlar Mahallesi oldu. Altıeylül Belediyesi olarak tabii biz Balıkesir Büyükşehir olduktan sonra merkez ikiye ayrıldı. Biz en büyük ilçesiyiz. Altıeylül Kurtuluş Günü'nden ismimizi alıyoruz. Bu mahallede bize bağlanınca biz otomatik olarak kendimizi sorumlu hissettik ve bu organizasyonda başrolde görev aldık ve ciddi derecede bir etkinliğimiz oldu ve 5 güne yayılan bir organizasyon. Bugün başladık. Biraz önce sizin de ifade ettiğiniz gibi yörük göçüyle temsili yürüyüş yapıldı, kortej yapıldı. Karesi türbesinde dualarla başladı bu yürüyüşümüz. Ve arkasından anıta çelenk koyduk ve daha sonra da şehrin 4 mahallesine kurduğumuz yörük çadırına geldik. Burada da Diriliş Ertuğrul filminin başrol oyuncuları buradaydı. Süleyman Şah buradaydı, Hayme Anamız buradaydı. 3 tane oyuncusu gerçekten burada vatandaşlarımızla buluşturduk. Onlar da fotoğraflarını imzalayıp vatandaşlarımıza dağıttılar. Tabii ki bu işin başlangıcı, daha etkinliklerimiz yarın devam edecek. Yine Ali Hikmet Paşa Meydanı'nda, Şehitler Parkı'nda, Atatürk Parkı'nda ve Asuva Parkı'nda 4 yerde olan çadırlarımızın önünde folklor gösterileri olacak. 4 tane ülkemiz katılıyor. Kazakistan, Kırgızistan, Bulgaristan, Makedonya ve ülkemiz içerisinden de 16 ilden Yörük Bey'i bu organizasyona katılıyor. Tabii ki folklor ekipleriyle beraber katılıyorlar. Yine yarın bu 4 çadırımızın önünde folklor gösterileri, yörük kültür, örf, adet, gelenekleri, giyim kuşamları bu çadırlarımızda sergilenmiş olacak. Arkasından yine yörük el sanatları ile ilgili bir yaylada alışveriş merkezimizin salonunda yörük el sanatlarının açılışını gerçekleştireceğiz. Arkasından da akşamında da Kız Meslek Lisesi'nde yörük türkü ve şiirleriyle bir dinleti sunacaklar. Bütün halkımız davetli buna.
Tabii ki Cuma günü de bir yörük hayrıyla işe başlayacağız. İmam-ı Birgivi Camimizde 6 Eylül'ün merkez camilerinden orada yörük hayrımız olacak. Aynı zamanda Ayvatlar mahallemizde de yine burası da özbeöz has yörük bir mahallemiz. Orada da yine yörük hayrımız devam edecek. Tabii akabinde de akşamında yine Atatürk Parkı'nda özellikle devlet büyüklerimize de sergilenen o yörük kıyafetlerinin defilesi olacak. Orada hem yine folklor ekiplerinin gösterileri olacak. Böylece Cuma akşamı da dolu dolu bir Atatürk Parkı'nda etkinliğimiz olacak. Ben bütün vatandaşlarımızı bekliyorum. Tabii cumartesi günü bitmiyor. Cumartesi günü yine atasporumuz ve yörüklerin geleneğinden gelen cirit oyunumuz var. Luna Park'ın olduğu alanda ve Atatürk Parkı'nın içerisinde de sembolik olarak güreş gösterileri olacak. Folklor ekiplerimizin yine orada gösterileri gerçekleşmiş olacak. Akşamında da büyük bir yörük çalıştayı tertiplenecek. 16 ilden gelen yörük beyleriyle beraber büyük bir yörük kültürünü, örf, adet, gelenek ve görenekleri, Osmanlı'yı kuran ana unsur olan yörüklerimizi orada çok daha iyi tanımış olacağız. Gelecek nesillerimize, çocuklarımıza bu kültürü, öz kültürümüzü mutlaka aktarmamız lazım. Geçmişini unutan bir milletin geleceği olamaz diyoruz. Belediyecilik sadece altyapı, üst yapı değildir. Kültürel, sosyal, çevreye duyarlı belediyecilik, katılımcı belediyeciliği de biz ön planda tutuyoruz. Yine işte kültürel belediyecilik çerçevesinde bu Yörük Türkmen şölenini gerçekleştiriyoruz. Esas finalde tabii ki son gün, pazar günü, o da Ayvatlar yaylamızda olacak. Yörüklerin harman olduğu bir yayla. Orada çok ciddi hazırlıklarımız oldu belediye olarak. Özellikle orada eski bir okul binamız vardı. Onu restore ettik. İçerisinde Yörük Müzesi, Yörük Evi ve idari binaların olduğu çok konforlu güzel bir bina yaptık. Saat 11'de bütün protokolle beraber onun açılışını gerçekleştireceğiz. Daha sonra da 12'de esas yaylaya çıkarak şölenin başladığı alana geleceğiz. İşte 4 tane yurt dışındaki ülkeden gelen folklor ekiplerimiz, yurt içinden gelen ve şehrimizdeki folklor ekiplerinin gösterileri devam edecek. Bu arada da en son finalde de Zara'nın konseri var. Burada çok coşkulu, heyecanlı bir kalabalık oluyor. Yaklaşık olarak bir 15-20 bin kişi bekliyoruz. Buraya Türkiye'nin her yerinden, dünyanın her yerinden Yörük ve Türkmenliğe gönül vermiş, hakikaten bu kültüre sevdalı, yaşatmayı arzu eden insanlarımızla büyük bir buluşma gerçekleştirmiş olacağız. Seneye esas tabii o meydanda bir ciddi düzenleme yapmayı düşünüyoruz. Üniversitemizden ciddi bir destek aldık. Onun projelerini çıkarttık. Bu sene yetişmedi ama önümüzdeki sene 1650 metrekare meydanı olan 5000 kişinin türbünlerde oturabileceği ve değişik etkinliklerde de kurabileceğimiz, kullanabileceğimiz sosyal donatılarıyla büyük bir meydan düzenlemesine girişiyoruz. İnşallah önümüzdeki sene bu yeni düzenlemiş olduğumuz meydanda bunu gerçekleştirmiş olacağız.
Şöyle demek daha doğru olacak herhalde. Önümüzdeki sene Yörük ve Türkmen Bayramı.
Tabii ki yani her geçen gün üzerine koyarak gideceğiz yani. Bu konuda da iddialıyız. Balıkesir Altıeylül artık Yörük ve Türkmenlerin harman olduğu, Yörük ve Türkmen kültürünün yaşatılması için üzerine ne düşüyorsa yapan bir il olarak da anılmak istiyoruz. Balıkesir zaten Kuvayi Milliye şehri. Balıkesir geçmişine, ecdadına sahip çıkan bir şehir. Balıkesir işgal edildiği zaman ilk Reddi İlhak Cemiyeti'ni kuran bir şehir. Çanakkale'ye de en fazla şehit veren bir şehir. Balıkesir aynı zamanda Türkiye'yi doyuran bir şehir. Tarım ve hayvancılık şehri, üniversite şehri, sağlık şehri. Onun için Balıkesir'imizi ve Altıeylül'ümüzü bütün dünyaya duyurmayı ve bir cazibe merkezi olmayı hedefliyoruz.
Balıkesir'de Altıeylül Belediyesi'nin organize ettiği 11. Yörük ve Türkmen Şöleni burada 5 gün boyunca devam edecek.
Peki, çok teşekkür ediyoruz. Şölene ilişkin, festivale ilişkin detaylar bu yöndeydi sevgili izleyiciler. Gelişmelerle devam edelim.